Değerli dostlar merhaba. İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı olan Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'na geldim. Fiyat araştırması yapacağım. Yine Ankara kendi namına yakışır. Ayazlığında arkadaşlar. Hava çok soğuk. Bakalım besiciler, emekçilerimiz nasıl gelmiş? Neler getirmişler? Ne, nasıl ısınıyorlar? Onları da bir çekelim arkadaşlar. Büyükbaş, küçükbaş fiyatlarını alacağım. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şu koyunlar üst üste yirmi lira. Şu iki tane koç da daha farklı ama maşallah koç da koç. Burada bir pazarlık var. Şunlar arkadaşlar. yirmi iki buçuk.
Kesince ben sana getiririm. Ne yaparsan yap.
Pazarlık olmadı arkadaşlar. Şu koç güzelmiş. Şunun fiyatını bir alsaydım. yirmi iki buçuk deniyor ama yirmi iki buçuk komple herhalde. Koçlar da mı içinde acaba? Şu büyük, boynuzlu mu yirmi iki buçuk? Hay maşallah.
Dediler de yirmi beş dediler. Adam da yirmi üçe yirmi üçe yapmaya çalışıyor.
Hay maşallah. O da güzelmiş abi la. Şuna bak şuna. <laughs> yirmi iki buçuğa da koç yirmi iki buçuk. Alınır ya, yirmi iki buçuk da çok. Aa, olmadı. Şu koça yirmi iki buçuktan pazarlı olmadı arkadaşlar. Diğerlerinde üst üste yirmişer lira diyorlar. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Devam edelim. Allah. Büyük koça yirmi üç. yirmi üçe de vermiyor. Abimiz yirmi beş diyor. Devam edelim bakalım.
Bunlar soğuktan içeri alıyorlar arkadaşlar. Bunların fiyatını almıştım. on ikişer lira demişti abimiz bunlara. Şunlar on ikişer lira ama içeride padoğa koyacaklar. Dışarı soğuk. Bayağı soğuk hem de. Fiyat almaya devam arkadaşlar. Dur bakalım. Abimiz pazarlık yapıyor. Selamünaleyküm. Merhaba, hoş geldiniz abi. Ne alıyoruz, ne satıyoruz? Ha, kaça diyoruz dayı? Tamam. Sen kaç veriyorsun abi? Abo on ikide çok var arada dayıla. Abi ne bileyim diyor. Şöyle yarıya böyle abi bak abi. Abi düz düz olmuyor mu? on olur. O ona. Selamünaleyküm dayı, hayırlı işler. Kaç lira? <laughs> Şunlar on iki mi diyor abi şunlara? on iki lira diyor. on iki ile sekiz arası. Arkadaşlar şunlar üst üste on iki lira diyor abimiz. Abi de sekiz lira veriyor. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olasın. Hayırlı işler. <laughs> Evet arkadaşlar, pazarlık olmadı. Devam edelim. Kim var? <laughs> Hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Fiyat almaya. Emekçilerimiz gelmiş. Emmi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Kalitelerimiz kaç lira dayı?
seksen beş lira baba.
beş tanesi seksen beş lira.
Evet abi.
Kaça geliyor abi ortalama?
on altı bin beş yüze gelir.
on altı bin beş yüz arkadaşlar.
Hangi kanal bu?
Bu Suat Pazar'da abi.
Efendim?
Suat, Suat Pazar'da.
Suat Pazar'da.
He, YouTube'da abi. Kaçar kilo gelir dayı senin bu kaliteler?
yetmiş kilo geliyor baba.
Oo maşallah maşallah. Abim kaliteleri getirmiş yetmiş kiloluk. Erkek mi?
Erkek.
Hepsi erkek değil mi abi?
Erkek. Hepsi erkek.
Hayırlı işlerin olsun dayı. Hayırlı pazarlar.
Rast gelsin baba, görüşürüz.
Kolay gelsin. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Başka nelerimiz var? Bu ne? Çocuk çantası da gelmiş. Şöyle gidelim. Emekçilerimiz ısınıyor. Abi iyidir. Nasıl gidiyor? Ne getirdik? Ne var ne yok?
Hiçbir şey getirmedim.
Getirmedik.
Hastalık var abi. Neye getireceğiz?
Eyvah ya. Eyvah eyvah. Kırıkkale de kapanmış herhalde.
Kapalı. Çorum'la bura açık.
Ay be. Bir de şey.
Şey Tokat falan kapalı herhalde.
Oraya gitmiyoruz abi.
He, siz buralardasınız.
Bura bizim meskenimiz bura.
Eyvallah.
İç Anadolu. O taraftan
Şimdi ev var mı senin şeyde?
kurbanlık kurbanlık var. Alsa, alsa var da kurbanlık.
Kurbanlık var o zaman. E sen bir neler var? Kurbanlık koç mu yoksa şey büyükbaş?
Büyükbaş abi erkek.
Erkek büyükbaş.
Dana.
Kurban olurlar hepsi. Nerede yerimiz neredeydi abi?
Kalecik'te abi samanlık.
Abi sen bir telefon ver, en azından ulaşsınlar.
Abi abi beş beş yüz otuz dört dokuz yüz yetmiş beş elli yedi sıfır altı beş yüz otuz altı dokuz yüz yirmi kırk iki otuz istedikleri gibi ulaşabilirler.
İstedikleri gibi kurbanlık hepsi var.
Hisse, aynen abi.
Etlik de olursa küçük baş, büyük baş
Küçük başta ayarlarız. Büyük baş yerimiz kendimizin de var da küçük başta arkadaşlarımız da var. Temin ederiz.
yardımcı olursunuz.
Her türlü her kişiye göre yedi kişiye göre.
Kalecik'te yerimiz.
Samanlık köyünde abi kesin bize ait.
Ha, çok güzel.
Mezbahane sistem, sistemimizde istediğiniz parça ayarlarız.
Çünkü şu an e, millet arıyor kardeşim, en azından bunda verilmiş olalım telefonu.
Tabii canım.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar kardeşim.
Abicim teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Başkan hayırlı işler. Kaça aldık bunu?
on beş aldık abi.
on beşe aldık. İyi, alana satana hayırlı olsun. Erkek mi dişi mi bu?
Dişi.
Dişi on beş. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Şu da on beşe olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Şurada güzel kuzular var. Şu emmilerimizin kendi emmi hemen yüzünü sakladı. <laughs> Devam edelim. Ha, şu daima bir sorayım bir. Emmi hayırlı işler. Kaliteleri getirmişiz abi.
Evet abi getirdik.
Kaç lira diyoruz bunlara?
Bunların beğenmesine on bir diyoruz.
on bir lira.
Evet abi.
Dişi erkek karışık mı abi?
Karışık.
Karışık on bir lira.
Karışık. Evet.
Abimiz her pazar gelir arkadaşlar. Çubuk Canlı Hayvan Pazarı.
Evet abi her, her pazar Kırıkkale'den geliyoruz.
Kırıkkale'den getiriyor kaliteler. Bunda adaklık, kurbanlık hepsi var abimde. Abi sen bir telefon vereceğim mi? Sana ulaşacağız.
Vereyim abi. sıfır beş kırk iki iki yüz seksen dokuz yetmiş iki yetmiş üç Ramazan Karakaya, Kırıkkale.
Evet.
Reis Beysilik.
Ramazan abi, Ramazan abimize böyle ulaşırsınız arkadaşlar. Adaklık, kurbanlık arayanlar. Abim her pazar gelir. Kaliteli hayvanlar abimde olur inşallah.
Evet abi inşallah.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Ne anlatayım gel.
Kolay gelsin.
Profesörün yanına gel.
<laughs> Emmi var mı senin?
He? Bunun ikisi de benim.
Oo, kaliteler senden sorulur o zaman.
Tabii ya.
Kaç lira diyoruz dayıcım bunlara?
Şimdi abi bunlar tamam biliyorum yayın yapıyor da.
Heh.
İçine girmeye gerek yok.
Adam yayın yapıyor, içine girsene.
Kaç lira diyoruz abi bu kalitelere?
Bu kalitelere on üç lira diyoruz abi.
on üç lira.
on iki buçuğa vereceğiz.
on iki buçuğa bitireceğiz üst üste diyorsun abi.
kırk beş ile elli kilo arası gelir canlı.
kırk beş elli kilo.
Evet.
Dişi erkek karışık mı abi?
Erkek ağırlıklı abi.
Ağırlık erkekte.
Erkek ağırlıklı.
Bakın arkadaşlar. Maşallah ışıl ışıl. Tüyleri falan ışıl ışıl abi. Ne yaptın?
Evet. Evet.
Ozonla mı yıkadın bunları? Ne yaptın?
Orijinal Ankara malı.
Maş Ankara malı getirmiş abimiz.
Orijinal Ankara Bala malı abi.
Yer nerede abi senin?
Aynen öyle. Bizim yer Bala'da abi. S S.
Bağla'dan getirecek.
S S.
Yer bağladı.
Abimiz getirmiş. Peki sana nasıl ulaşacaklar abi bunları almak isteyen?
Hani
Buraya mı gelsinler, telefon vereceksin mi?
telefon da veririz, buraya da gelir.
Buradan arkadaşlar Çubuk'ta abimize ulaşırsınız. Bir de telefon verelim kendisinde.
Evet. Ver abi.
beş yüz elli üç beş yüz seksen beş altmış beş otuz dört.
Evet abi. Evet. İsim neydi abi?
Hamza Şahin.
Hamza abimiz arkadaşlar fiyatını verdi bakın. Erkek ağırlıklı kuzuları getirmiş. Size yardımcı olur fiyatta. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Devam edelim arkadaşlar fiyat almaya. Aha. Bir merinos. Aman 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 aman. Ortalık karıştı şu an. Ortalık karıştı. Bunlar ne tarafa gidecek? Eyvah, onlar da bizim üstümüze gelir şimdi. Ben şöyle. Bunlar nereye götürmeye Bunlar nereye götürmeye çalışıyor? Şunu anlamadım şu an. Ha. Ha, gel buraya getiriyorlar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Dayımın mıydı? Dayının herhalde bu. Buranı. Şuradan bir fiyat alalım arkadaşlar. Dayı kaliteler kaç lira? Tanesi on üç şunlar değil mi? Dişi erkek karışık mı? Ha şöyle on üç lira arkadaşlar. Dişi erkek karışık.
Al abi on üç lira.
on üç lira diyormuş. Maşallah. Abi kurban olur hepsi diyorsun değil mi abi?
Erkek hepsi kurbana.
Senin numarayı da verdik.
Verdim.
Abimize ulaşırsınız arkadaşlar.
Allah razı olsun abi.
Bakın kurbanlık, adaklık arayan aynı zamanda abimize de ulaşır. Kendisi Türkmenistanlı değil mi abi? Memleket Türkmenistan. Çubuk'ta yerimiz.
Sağ ol.
Hadi hayırlı işlerin olsun dayım.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Emmi hayırlı işler. Kolay gelsin arkadaş. Şöyle devam edelim bakalım. Bunlar alındı mı satıldı mı arkadaşlar bir bakmak lazım. Paşalar gidiyor.
Arkadaşlar şu giden seksen bir liraya olmuş. Alana satana hayırlı olsun. Acaba içeridekiler de mi onların? seksen birer dediğine göre arkadaşlar içeride bakın. Ha, üst üste seksen bir liraya almışlar arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun. seksen birer lira. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kaliteler kaç lira abi?
yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş lira istiyoruz. Tanesi de mi adet fiyatı? Kapaklı kurban oluyor.
Tabii tabii.
Kaçar kilo gelir abi ortalama?
altı yüz gelir.
Peki. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. yüz yetmiş beş lira dedi arkadaşlar abimiz. Şöyle bakın. Ay maşallah. altı yüz kilo gelir, yüz yetmiş beş lira dedi. Şunlar yüz yetmiş beş liraymış. Devam edelim fiyat almaya arkadaşlar. yüz yetmiş beş lira altı yüz kilo diyor arkadaşlar şunlara. Evet. yüz kırk altı liraya arkadaşlar üst üste şunlar satılmış. Alana satana hayırlı olsun abimiz. yüz kırk altı liraya bakın arabalara yükleniyor. yüz kırk altı lira. Şeyden bakalım. Şu diğer şunlar arkadaşlar söyleyeyim. Bakın. Devamı da burada yüz kırk altışar liraya satılmış. Alana satana hayırlı olsun. Kurban olur arkadaşlar, kurbanlık yüz kırk altı liraya şu an arabaya yükleniyor. Alana satana hayırlı olsun. Bir pazarlık var arkadaşlar şurada. Şunlara bir pazarlık var. Şöyle bir bakın hayvanlara bakalım. Kalabalık bayağı var. Kalabalık oldu mu pazarlık oluyor arkadaşlar. Şunlar. Şu mallara bir pazarlık var. Şunlar da yüz kırk altışar liraya gitti, satıldı. Alana satana hayırlı olsun. Şu giden mallar yüz kırk altışar lira. Kapaklı kurban olur. Burada bir pazarlık devam ediyor.
İyi, alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun. Bakalım neler bitti. Şunların pazarlığı yapılıyor diye biliyorum arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun. Şunlar. Şimdi abimizden ba- bakalım bir kaça daha bitirmiş, kaça da satmış. Şunlar arkadaşlar. Fiyatını bir alalım. Başkanım hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Başkanım bunları yaptık.
İyi, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Alana satana.
Hadi bismillah.
Kaç ara bitirdik abi?
Ha. Bunların çifti iki yüz ona gitti.
iki yüz on. İyi abi.
Kurban vade. Kaça?
Kurban vaadi.
iki yüz on, iki milyon dört yüze yirmi üç tane.
Oğlum kim aldı lan o paraya?
Aha, jet, jet dayımız aldı bak.
<laughs> Dayım alana satana hayırlı olsun.
Alıcı, alıcı, ha, alıcı bu.
Dana parasına gitti.
Satıcı da bak o, ha bak gördün mü ha?
Eyvallah. Heh, alana satana hayırlı olsun. Abi hayırlı işler. Hayırlı pazarlar.
Ha bak bak gördün mü? Sağ olasın, sağ olasın.
Ha, hadi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Allah. Alana satana hayırlı olsun. Kurban vadeli alınmış arkadaşlar. Ay maşallah. Paşalarda gidiyor. Şunlar yükleniyor arkadaşlar. yüz kırk altıya da bunlar bitti şu pazarlığı. Devam edelim. Dediğim gibi hava soğuk olunca arkadaşlar bugün Çubuk Hayvan Pazarı padoklar boş görüyorsunuz. Bulabildiklerimizden, görebildiklerimizden fiyat almaya devam ediyoruz arkadaşlar. Aha. Burada bir pazarlık mı var? Herhalde yok. Devam edelim. Değerli dostlarım, bugün Çubuk Hayvan Pazarı'ndaydım. Fiyat araştırması yaptım. Gördüğünüz gibi padoklar boş arkadaşlar. Hava çok soğuktu. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Emekçi abilerimiz getirdiler. Satanlar oldu. Güzel alım satımlar da vardı. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.